Merhaba arkadaşlar, ben Pınar. Ee, Akdeniz Akademi'ye hoş geldiniz. Daha önce bir e, video göndermiştim. Ee, Akdeniz Akademi'de bir videom daha var ve arkadaşlardan daha detaylı sorular gelmiş. Onları cevaplamak için buradayım. Kendimi kısaca tanıtmamı istemişler arkadaşlar. Ee, kendimi tanıtayım. Ee, Balıkesir Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Son bir senem kaldı. İnşallah bitirebilirim. Ee, Necati Bey Eğitim Fakültesi'nde eğitim görüyoruz. Yüz yüzeyken öyleydi. Bu bölümü neden yazdın diye sormuşlar. Bu bölümü neden yazdım hemen söyleyeyim. Ee, ben e, hukuk isteyen, birçoğunuz gibi hukuk isteyen bir öğrenciydim ve gerçekten bu konuda çok çaba sarf ettiğimi de düşünüyorum. Ama benim sınava hazırlandığım dönemde e, şöyle bir sıkıntı olmuştu. Felsefe kaldırıldı, e, tarih kaldırıldı, matematikte bazı konular kaldırılmıştı. Böyle gerçekten çok afallamıştık. Hani beklediğimiz bu durum değildi çünkü. Sonuçta belli bir çalışma stili kazanıyorsunuz. O derslere göre kendinizi ayarlıyorsunuz. Kendi çalışmalarınızı ona göre ayarlıyorsunuz. Ee, konularla alakalı sorular çözüyorsunuz falan. İşte yalpaladık gerçekten de. Benim için kötü bir dönemdi o zamanlar. Ve artık e, maddi, manevi, psikolojik anlamda artık bir daha hazırlanabilmeyi, çünkü ben mezuna kalmıştım bir de, hazırlanabilmeyi artık hani e, yapabileceğimi düşünmüyordum artık ve dedim ki tamam artık yani. Ve e, öğretmenim sınıf öğretmenliğinin güzel bir bölüm olduğunu, e, bunu yazabileceğimi söylemişti. Ben aslında çok da sıcak olduğum bir bölüm değildi. Çünkü çocuklarla iletişimim çok e, var mıydı desem, yani yalan söylemeyeyim, çok yoktu. Ama e, gerçekten de yazabileceğim en mantıklı bölüm buydu. Öyle yazmıştım. E, bölümüm hakkında bilgi verir misin demişler. Hmm, Bölümüm gerçekten e, üniversiteye gittikten sonra bunu daha iyi anladım. Gerçekten güzel bir bölüm ve o kadar e, tatlı öğrencilerle bir araya geliyorsunuz ki, o kadar tatlı öğrencilerle e, iletişimler kuruyorsunuz ki gerçekten bölümü size sevdiriyor. E, bölüm çok zor bir bölüm değil e, ama dersleri zorlaştıran hocalarımız var sağ olsunlar. E, çalışmalar anlamında gerçekten bizden daha farklı şeyler istedikleri için zorlanabiliyoruz. E, çünkü öğretmenler açısından e, çağı yakalamak ve çağın öğrencilerini yakalayabilmek çok önemli. Bu anlamda biraz daha çabalayıp daha çok çalışmamız isteniyor. E, kampüs merkezde mi? Kampüsümüz evet, e, bizim kampüsümüz merkezde değil. Çağış kampüsü merkezin uzağında, bayağı uzağında. kırk beş dakika falan sürüyor bizim yurttan. Ben devlet yurdunda kalıyorum. Bayağı uzun sürüyor gerçekten ama e, eğitim fakültesi merkezde. Merkezde dediğim yani yürüyerek on dakikada merkezdesiniz yani. E, gayet yakın merkeze yani.
Ee, üniversitenin hakkında detaylı bilgi verir misin demişler. Üniversitemi ben e, gerçekten seviyorum. E, ama işte eksiklikleri olan bir üniversite maalesef ki. Bizim e, kampüste e, bölümler mesela e, mimarlık bölümü, işte tıp fakültesi, işte fakülteler birbirinden çok uzakta. E, bu konuda öğrenciler çok şikayetçi genel olarak o bölümleri okuyan arkadaşlardan duyduğumuz. Ee, biz merkezde olduğumuz için böyle çok şikayetlerimiz olmuyor açıkçası. Ama işte şöyle bir sıkıntı oluyor. Üniversitenin gerçekten imkanları anlamında çok sıkıntısı yok. Eğitim anlamında da gerçekten bu konuda e, çok yetkin. Ama işte öğrencilerin e, işte eğlenceleri olsun, festivaller falan olsun bu konuda eksiklikleri var. E, kulüp çalışmaları tabii ki her üniversitede olduğu gibi bizim üniversitemizde de var ama işte aktif öğrencilerin varlığıyla bu biraz daha çeşitleniyor. E, pasif öğrenciler çeşitlendiremiyor. Böyle kısıtlı oluyor zaman da çok şey yapamıyorsunuz. Zaten eğlence mekanları falan çok Balıkesir'de yok. Hatta yok yani. E, o yüzden de kafeler falan var. E, her yerde olduğu gibi. Ben de kafe kültürünü çok seven bir öğrenci olmadığım için açıkçası bu konuda sıkıntı yaşıyorduk. Ama biz yakın mesela ilçelere gidiyorduk. Balıkesir'in ilçelerine gidebiliyorduk ya da yakın şehirlere gidebiliyorduk. E, Bursa, İzmir gibi. Bu şekilde şeyler yaptığınız zaman daha çeşitli böyle eğlenceli vakitler geçirebiliyorsunuz. Ee, öğrenci için sosyal aktiviteler nasıl demişler. Dediğim gibi eğer e, aktif bir öğrenciyseniz e, aktiviteleri sizler de yaratabiliyorsunuz. Aktif katılımlarla, e, öğrencilerin işbirliğiyle bu daha da çeşitleniyor. Güzel oluyor yani. E, bölümde dersin zorluk derecesi denilmiş. Zorluk derecesi çok e, yani zor değil bizim bölümdeki derslerimiz. Dediğim gibi öğretmenler zorluyor. E, böyle o da sizden beklediği şeylerin e, daha fazla olmasıyla alakalı bir şey. Onun dışında sınavlara böyle haftalar öncesinden çalışmanıza gerekmiyor. Ee, yani ben öyle yapmıyordum en azından. Haftalar öncesinde çalışmıyorduk biz. Yapılabiliyor yani arkadaşlar. Zor değil, onu söyleyebilirim. Ee, üniversitedeki hocaların eğitim kalitesini gerçekten çok çok beğeniyorum. Öğret bir kere e, şu çok güzel bizim üniversitede. Öğretmenlerle iletişim halindesiniz. Hani sürekli bir sıkıntınız oluyor. E, direkt hocayla iletişim haline geçebiliyorsunuz ve derdinizi anlatabiliyorsunuz. Hoca da onu düzeltmek için, hani o sorunu ortadan kaldırmak için gerçekten çaba sarf ediyor. Bu çok önemli. Biz mesela e, üniversitede, bizim üniversitede ders planlarını biz kendimiz oluşturuyorduk. İşte şu gün şu saatte şu hocadan almak istiyoruz gibi. Ama bazen mesela hoca e, dersin kontenjanını az koymuş ya da dersin saati e, diğer dersle çakışıyor. Bu gibi sorunlar çok yaşıyoruz. O yüzden de Danışman hocalarımız ya da derslerin hocaları falan çok gerçekten ilgililer ve bizim mesela sınıf grubumuz var. Sınıf grubunda hocalarımız zaten kendisi var. E, iletişim haline geçebiliyoruz. Bu çok güzel. Öğretmenlerin de e, eğitim anlamında gerçekten yetkin olduklarını düşünüyorum. Öğretmenlik alan-, alanında yani gerçekten yetkinler. E, öğrencilerle nasıl iletişim kurmamız gerekiyor? E, farklı farklı öğrencilerle karşılaşabileceğimizi bunu her zaman bize empoze ediyorlar. Ve o öğrencilerle karşılaştığımızda nasıl önlemler alabilmemiz gerektiğini bunu hem öğretiyorlar, e, hem de uygulamalı olarak gösteriyorlar. Mesela akıl ve zeka oyunları almıştık biz. İkinci sınıfta almıştım. Ee, biz pilot okullara gittik ve bunu uygulamalı olarak gerçekleştirdik. Sahada görüyorsunuz öğrencilerin tepkilerini görüyorsunuz. Öğrencilerle birebir iletişim halindesiniz. Bu mükemmel bir şey arkadaşlar. Gerçekten, e, hocalarımıza minnettarız yani bu konuda çok çok iyiler. Hmm, okulun ders geçme sistemi şöyle. E, bizim harflendirme sistemi var. E, bu şekilde ilerliyor. Hmm, ve geçme notumuz elli. E, ilk sınavda vizeden mesela yüz aldınız ama finalden elli al-, ellinin altında bir not aldığınızda kalıyorsunuz arkadaşlar maalesef ki. E, ve sınıftaki not ortalamasına göre de harflendirmeleriniz oluyor. O şekilde. Geçiş yapmak istersem yapabilir miyim diyen arkadaşlarınız olmuş. Evet, geçiş yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Özellikle arkadaşlar pandemi sürecinde gerçekten bizim bölüme, e, çok fazla geçiş yapan arkadaşımız oldu. Birçok, e, yeni sınıf arkadaşımızı gördük yani. Oluyor yani, geçiş yapmak isterseniz yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Çap var mı demişler. Çap var tabii ki ama her bölüm için olduğunu, e, olmadığını biliyorum. Her bölüm için yok arkadaşlar. Bunu daha detaylı araştırabilirsiniz. Çok vakıf değilim çünkü. Yanlış bilgi vermek istemem. Şehirde yaşam koşulları, ev yurt kiraları nasıl denilmiş? Şehirde yaşam koşulları, e, sizin şehirden beklentiniz ne aslında, bununla alakalı bir şey. Ben mesela çok eğlence mekanlarını arayan bir kişilik değilim ama bazı arkadaşlarımız mesela kulüpler, işte daha eğlence mekanları olsun isteyen arkadaşlarımız tabii ki de oluyordu. Bunlar yok arkadaşlar Balıkesir'de maalesef ki. Eee, ev yurt kiraları anlamında da ben yurtta kalıyordum. Şöyle, Balıkesir'de bir tane devlet yurdu var. Ee, yarı özel yurt yok ve özel yurtlar var. Bu konuda özel yurtları eleştirebilirim. Çünkü gerçekten aşırı pahalılar. Yani pahalılar yani. Ee, yurtta da kaldığınızda arkadaşlar devlet yurdu bir tane var dediğim gibi biz bir odada sekiz kişi kalıyorduk. Ee, ve hani eski bir yurt. Gerçekten eski bir yurt. Bu konuda gerçekten sıkıntı yaşıyorduk. Eve çıkmak istiyorsunuz. Eve çıkmak istediğinizde de gerçekten bildiğiniz arkadaşlarınızın olması gerekiyor. Herkes de eve çıkmak istemiyor mesela. Bu konuda bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Gitmeden gerçekten ev fiyatlarını falan araştırın ya da bazı arkadaşlıklar kurun, iletişime geçin. Ee, bu konuda size kolaylık sağlayabilir önceden önlem almak.
Okula gitmek için ulaşım koşulları nasıl? Ben dediğim gibi yurtta kalıyorum, devlet yurdunda ve devlet yurdunda direkt karşıda böyle durak var. Oradan otobüsler kalkıyor bizim e, fakülteye giden. E, Çağış'a giden de direkt otobüsler var. Yani kolay. İstediğiniz yere istediğiniz şekilde gidebiliyorsunuz. Ulaşım anlamında sıkıntı yok Balıkesir'de. Olduğum yerde de bir sıkıntı yok. Genelde arkadaşlar sorular bu şekilde. Ee, başka sormak istediğiniz şeyler varsa direkt yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi e, unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım gerçekten mesleği seversiniz ve keyif alarak okursunuz. Beklentinizi karşılar. Siz de mesleğin beklentilerini karşılayabilirsiniz. Gerçekten öğretmenlik yükümlülükleri olan bir meslek ve gerçekten zorlukları var. Çünkü okuldaki anne siz oluyorsunuz. Yani okulun da sizden beklentisi bu yönde, öğrencinin de sizden beklentisi bu yönde. Her anlamda gerçekten her meslekte olduğu gibi mesleğimizin de zorlukları var. Dediğim gibi umarım keyif alarak okursunuz. Teşekkür ederim.